Konusunda siz o zaman Sayın Valimize ve oradaki askeri yetkililerimize talimat vermiştiniz. Şunu da belirtmiştiniz. Bir dahaki sene 2020 yılında piknik sana ait olmak üzere biz burada piknik yapacağız ve Ağrı Dağı'nın açılışını yapacağız. Biz bunu da zat hallerinizde bekliyoruz. Ayrıca ilimize teşrif ettiğinizden dolayı ben sizlere minnettarlıklarımı sunuyorum.
Söz verdik. Dedik ki Ağrı'yı Ağrı Dağı'nda piknik yapacağız. Sözünden cayan, neyse söylemeyeyim, kötü olsun. <laughs> Onun için nasıl burada hani temel atılıyor da fabrika yetiştiriliyor ya. Bizim de attığımız bir temel var. İnşallah Eylül ayında Cudi'de, ardından da Ağrı'da çok güzel piknik yapacağız üst üste. Hem orada hem burada. Dünyaya mesaj vereceğiz. Diyeceğiz ki huzurumuz Cudi'dedir, huzurumuz Ağrı'dadır. Huzurumuz bizim Türkiye'mizin 780 bin kilometre kare her santimetre karesindedir.